Selamünaleyküm. Son gelişmelerle karşınızdayız. Kenya'ya gidiyoruz. Kenya'da vergi artışı protestoları devam ederken aynı zamanda ülkede Afrika Birliği Konferansı da başlamış durumda. Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Sisi de Kenya'nın başkenti Nairobi'de Afrika Birliği beşinci Yarı Yıl Koordine Zirvesi'ne katılım sağladı. Sisi konferansta konuşma yaparken Kenya'daki son durum ve daha çok Sudan'daki son duruma değinildiği belirtiliyor. Irak Başbakanı Muhammed Şia Es-Sudani Suriye'nin başkenti Şam'ı ziyaret ediyor. Kendisi Esad rejimi devlet başkanı Beşar Esad'la bir araya gelirken Irak Haber Ajansı İ N A'ya göre Şam'a giden Sudani'nin Eşşab Sarayı'nda Esad'la görüştüğü ifade ediliyor. Görüşmede iki ülke arasındaki işbirliği ve koordinasyon yolları masaya yatırılırken Sudani-Esad görüşmesinde ayrıca terörle mücadele alanında işbirliği gibi şaka gibi açıklamalar yapılmış. Irak'tan Suriye'ye iki bin on yılından bu yana ilk üst düzey ziyaret olduğunu da hatırlatalım. Avrupa ülkelerinde dolar milyarderlerinin sayısını görmektesiniz. Forbes tarafından bir liste paylaşılıyor. Suriye'den görüntüleri görmektesiniz. Halep'in doğusunda Aynen Arap kırsalında Sarin hava üssüne iki Rus helikopterinin indiği ifade edilmiş. Rusya son günlerde Suriye'ye yoğun sevkiyat yapıyor. Ukrayna Savaşı'na rağmen Suriye'ye yoğun sevkiyat yapılması, sürekli Suriye Milli Ordusu'nun vurulması dikkat çeken gelişmelerden bir tanesi. Yine Rus askeri konvoyunu görmektesiniz. Rakka'nın kuzeyinden, Ayn İsa bölgesinden, Halep'in doğusunda aynen Arap kırsalına doğru yoğun sevkiyat yapılıyor. Rusya yine Suriye'de bir şeyler peşinde. Ülkemiz ne yapıyor derseniz, Münbiç kırsalında Türk insansız hava aracımızın P K K'nın askeri aracını hedef aldığı başlığı atılmış. Tabii ki de teröristlerin askeri aracı olmaz. Dolayısıyla sözde askeri aracı hedef almış durumda. Ordumuz tarafından teröristlere yönelik operasyon düzenlenirken Türkiye tam olarak sınırdan elli kilometre uzaklıktaki noktada operasyon düzenliyor. Bu da önemli gelişmelerden bir tanesi. Ülkemiz tarafından Halep'in doğusunda Münbiç kırsalına bağlı Hasan Ağa köyünde teröristlere yönelik bir araç hedef alındı. Şu an itibariyle kimin öldüğü ifade edilmiyor. Genellikle bir iki gün sonrasında sözde üst düzey teröristlerin isimleri de açıklanıyor. Türk insansız hava araçlarımızın iki bin yirmi üç yılında buraya düzenlediği operasyonlarda ölü sayısının yirmi yediye yükseldiği ifade edilmiş. Dolayısıyla günün güzel gelişmelerinden bir tanesini de aktarmış olduk. Bir taraftan da bölgede gerilim var. Daha fazla çocuğu cezbetme çabaları. İran Kültür Merkezi yaz aylarında Deir Zor şehrinde yeni kurslar açıyor. Görüldüğü gibi burada dostlar İran'da Hümeyni'nin fotoğrafını görmektesiniz. Yine benzer şekilde terörist Kasım Süleymani, Esad, Hamaney gibi çeşitli şahısların fotoğrafları asılmış. Fakat bölge halkı İran'a çok tepkili. Bölgede olayların çıktığı yönünde haberler paylaşılıyor.
Neden derseniz dostlar, bölgede bilindiği gibi İran kendi ideolojisini yansıtmaya çalışırken bölge halkı tepkili. Deir Zor'da El Hari kasabasında halkla Iraklı sözde Şii hacılar arasında hacıların Hazreti Ömer ve Hazreti Ayşe'ye hakaret ve küfürler etmesi üzerine kavga çıktığı haberi paylaşılırken bölgeden de amatör kamera görüntüleri servis edilmiş. Rusya'ya ait Lancet kamikaze drone'un çoklu launcher ve sürü özellikleriyle donatıldığı ve yeniden geliştirildiği ifade ediliyor. Böylelikle Ukrayna Savaşı'nda oyun değiştirici olan Lancet'ın bir kez daha geliştirilmiş versiyonunun tanıtımı yapıldı. Ülkemizde ne oluyor derseniz, ülkemiz gerek zamlar gerekse de orman yangınlarını konuşuyor. Hatay'ın Belen ilçesinde orman yangını çıktı. Ekiplerin havadan ve karadan müdahalesi devam ederken neredeyse her gün onlarca orman yangını haberi servis ediliyor. Fransız ordusu Çad ordusuyla işbirliği yapıyor. Çad ordusunun geçen günlerde Türkiye'den Anka ve Hürkuş ve Mamle satın aldığı haberini servis etmiştik. Fransız ordusu Askeri Operasyonlar Birimi tarafından şu açıklama yapıldı. Sahel bölgesinde Çad Silahlı Kuvvetleri ile gelişmiş taktik hava tatbikatı bağlamında Çad ordusunu eğitmek için bir dizi tatbikat gerçekleştirildi. Askerler hava, yer destek yeteneklerinin güçlendirilmesini sağladı şeklinde Çad Hava Kuvvetleri ile Fransız Hava Kuvvetleri arasında Çad hava sahasındaki tatbikata ilişkin çeşitli görüntüler paylaşılıyor. Sahel bölgesinde Çad'ın bu bölgede Fransa ile yoğun işbirliği yaptığını da hatırlatalım. Trablus'ta bazı protestocular Dışişleri Bakanı Necla Menguş'u protesto ediyor. Hacca giderken kaybolan Libyalı kadının akıbetini öğrenmek için Suudi Arabistan makamlarıyla görüşme çağrısı yapıldı. İran'ın Yüksek Eğitim Konseyi yeni bir karar aldı. Ortaokulda öğrenciler için İngilizce öğrenmek artık zorunlu değil. Bunun yerine Rusça, Çince, Fransızca, Almanca, İtalyanca veya İspanyolcayı seçebilirler. Putin konuşuyor. Rus T doksan tankı dünyanın en iyisidir açıklamasını yapıyor. Ukrayna'dan ele geçirilen Batı üretimi ekipmanlar Rus uzmanlar tarafından inceleniyor. Tersine mühendislik diye bir terim var. Modern teknolojimiz var diyorlar. Bakalım ne kadar modern göreceğiz. T doksan M dünyanın en iyi tankıdır. Hiç abartmıyorum ama tabii düşmanın da modern ekipmanları var açıklaması katil Putin tarafından yapılmış durumda. Bir diğer haber, ordumuz tarafından operasyonlar devam ediyor. Hava kuvvetlerimize ait savaş uçakları Irak'ta, Erbil'in kuzeyinde ki onlar Borodos diyor, bu bölgede terör hedeflerine yönelik operasyon düzenliyor. Operasyon kırk sekiz saattir aralıklarla hava harekatları şeklinde devam ediyor. Sudan'a gidiyoruz. Sudan Silahlı Kuvvetleri Başkomutanı seferberlik çağrısı yapmıştı ve halka sesleniyor. Cebel Evliya bölgesinde vatandaşlar Sudan Ordu Komutanı Abdülfettah Burhan'ı sevinçle karşılarken seferberlik emrine uyacaklarını ve orduya katılacaklarını duyurdular.
Yine İsrail ordusu Beytüllahim kentinde camiye saldırı düzenliyor. Silahlı saldırı oldu. Daha sonrasında İsrail ordusunun camiye geldiği ve camiyi bastığı ifade edilmiş. Geçen günlerde İsveç'te Tevrat'ın yakılacağı haberleri servis edilmiş. Ardından İsrail biz tüm dinlere saygılıyız açıklamasını yapmıştı. Fakat Tevrat'ın ve diğer bütün kitapların yakılması kabul edilemez açıklaması yapılmıştı. Aynı İsrail bütün dinlere saygılıyız diyor ve bugün itibariyle camiyi basıyor. Yine İran'ın Şadid insansız hava araçlarının Ukrayna üzerinde görüntülendiği yönünde amatör kamera görüntüsü paylaşılmış. İspanya'da yangınlara hazırlık yapıyor. seksen altı asker A dört yüz M'ye binerken Moron hava üssünden görüntüler paylaşılmış. Rusya'nın demin bahsettiğimiz kamikaze drone'u Lancet'ın Zaporojye yönünde Amerikan yüz elli beş milimetre kundağı motorlu silahı yani M yüz dokuz obüsüne yönelik saldırı gerçekleştirdiği şeklinde de haberler paylaşılıyor. Bir diğer haber, Suudi Arabistan ve Japonya arasında anlaşma imzalandı. yirmi altı işbirliği anlaşmasının imzalandı. Özellikle ekonomik anlaşmaların imzalandığı ifade edilmiş. İki ülke arasında işbirliği yapılacak. Suudi Arabistan'la Japonya arasında sık sık görüşmeler yapılırken sonunda anlaşmaya varıldığı duyuruldu. Yine Suriye Milli Ordusu'nun düzenlediği geçit töreninden bahsetmiştik. Şu değerlendirme yapılmış. on beş Temmuz Destanı yıl dönümünde beş bin askerle geçit töreni düzenleyerek Türk bayrağını tanklar üzerine asıp Turan dört yüz füzelerini tanıttılar. Tüm dünyaya biz Türkiye'nin yanındayız mesajı verilirken kendilerinin videosu bu şekilde servis edilmiş. Yine on beş Temmuz'da Türk düşmanı Esad askerlerini görmektesiniz. Kendileri dostlar an itibariyle Türk bayrağına basarak poz vermişlerdi. Dolayısıyla bu görüntüler de bizleri şaşırtmıyor.
Ahlan artık ey deniz! Şanlı dostlar geliyor. Ummanlara hükmeden Barbaroslar geliyor. Baş koymuş huzuruna biz.